Efendim,
Efendim müsaadenizle bir konu vardı. Arz edebilir miyim?
rica ederim, buyurun.
Bu Hayrettin Karaman'ın e, Mabeyin adı altında yapılan toplantılar vardı. Yazarlar Vakfı ile beraber.
Evet.
Bunu Mustafa Beyler soruyorlar. Bir, bundan sonra Hayrettin Bey'in organizasyonunda bu Mabeyin toplantılarını yapalım mı?
Bu orada da böyle ters bir şey konuşuyor mu? Hocam?
Tabii onun tesirinde insanlar olabilirler efendim. Yani onun öyle bir, çünkü başı o çekiyor orada. Bir de şöyle bir şey söylemiş. Bir toplantı yapacaksak demiş, ilk toplantıda e, işte Ekrem Dumanlı olsun, Mustafa Kara Alioğlu olsun, bunların düşünceleriyle bu Cemaat ve AK Parti arasındaki e, fitne nedir? Bunu tartışalım gibi. Bir de böyle enteresan bir konu söylemiş.
Evet. Çağırmasınlar bence.
O zaman şöyle bir şey olsun efendim. Mabeyin toplantılarını bir miktar ara vermiş olalım.
Berhudar olun. Öylesi daha iyi olur. Şimdilik biraz şartlarına müsait. Biz bu türlü içtimaları muhakkaten inkıta uğratıyoruz.
Varsın efendim. Allah nasip ederse yarın akşam e, biz de e, Zahit Beylerle beraber e, gelmiş olacağız. Bir emriniz var mıydı buradan efendim?
Estağfurullah. Yok, sağ olun. Teşekkür ederim. Allah afiyet.
Ellerinizden öperim.
Efendim,
Efendim birkaç husus vardı. Müsaadenizle arz edebilir miyim?
rica ederim. Buyurun, buyurun.
Ee, Ahmet Bey radyoda program yapıyordu. Yapsın buyurmuştunuz. Hem yorum yapıyordu üç dakikalık günlük. Bir de haftada bir saat analiz diye bir program yapıyordu. Şimdi bunlar da kendileri bir radyo kurmuşlar Erk diye. Ee, bir saatlik yaptığı haftalık analiz programını müsaade istiyormuş. Ben bunu yapmayayım ama günlük yorumları yapayım diyormuş. Eğer biz e, yap dersek gene yapacak ama yapma dersek de yapmayacak. Nasıl bir şey yapalım efendim?
Biz yapma demeyelim yani. Bize devam etse ne iyi olur. Böyle bütün bütün uzak olunca yani şimdi ortadan bir şeyler götürüyor. Öbür türlü tamamen bir farklı bir cepheye geçer.
O zaman biz analizi de e, rica edelim.
Hı.
Ona da devam etsin.
Evet. Hı, İnşallah.
İkinci husus, Yusuf Ziya Özkan abinin seslendirdiği o Nuri Topbaş Hoca'nın eskiden yazdıklarını bundan yedi sekiz yıl önce tiyatrolar varmış. Onları biz seslendirmişiz. Onları da yeni açtıkları radyoda kullanmak istiyorlar bizden. İstiyorlar onları.
Kullansınlar, mahsur yok.
Ahmet Şahin Hoca e, gazetedeki ibadetler ve bidatlar diye radyoda bir program ona yaptırılabilir mi?
Olabilir. O Sünni arkadaşımız, kendi arkadaşımız.